Şimdi futbol severlere Fred'in kariyer geçmişini soruyoruz.
Yani bildiğim kadarıyla Shakhtar'da parladı. Sonra kırk beş milyona Manchester United'a gitti. Sonra Manchester United'da ilk iki sezon iyiydi ama sonradan çöküşe geçti. Fenerbahçe'de fırsat transferi olarak dokuz ile on iki milyon euro arası bir fiyata aldı. Fener'de de çok iyiydi. Ama sonra bu sezon battı da.
Şimdi çok güzel saydın ama Shakhtar'dan önce bir takım daha var Brezilya Ligi'nde.
Corinthians.
Maalesef.
Ee, Brezilya'da çıktı zaten. Internacional'e çıktı. Oradan Shakhtar'a gitti. Zaten Prime bir Shakhtar kadrosu vardı. Oradan da United'e transfer yaptı İngiltere'ye. Şu an Fenerbahçe'de. En son maçta çok güzel iki asist yaptı. Umarım kendini bulur tekrardan. İlk geldiğinde çok beğeniyordum. Şu anda Fenerbahçe'de devam ediyor.
Abi öncelikle Internacional'den başladı. Sonra Shakhtar'a gitti diye biliyorum. Hatta Shakhtar'da bize karşı golü vardı. Beşiktaş'ta Beşiktaş'a karşı bir tane gol atmıştı. Oradan sonra United'a gitti. United'dan da hepimizin bildiği gibi Fenerbahçe'ye geldi.
Galiba Brezilya'dan bir takımdı. Santos değil, Internacional.
Doğru.
Sonra Shakhtar, United, sonra da biz de Fener'de.
Bravo.